Herkese merhabalar arkadaşlar. P E S iki bin on dokuz mobilde bakım bitti. Oyun açıldı arkadaşlar. Telafi olaraktan hemen şöyle göstereyim kısaca. Yöneticiden hediye otuz MyClub parası, yöneticiden telafi on bin G P göndermişler. Hemen bunları da alalım. Ee, ufak bir tanıtım yapmıştım zaten e, konsoldan oyun açılmadan önce az çok nelerin geldiğini zaten gördünüz. E, maç bölümünde yine klasik aynı etkinlikler geldi. Sadece isimleri farklı oldu. İşte Şampiyonlar Ligi'ydi. İşte e, kulüplerin etkinlikleri geldi. Box Draw'a Şampiyonlar Ligi geldi. Dediğim gibi arkadaşlar burada siyah top bulma şansı gayet iyi. E, yüzde on yedi, yüzde on sekiz herhalde, tam hesaplamadım ama şansımız olması gerekiyor. Haftanın oyuncuları ve Napoli'den şimdi birer tane açacağız. Öncelikle şu Silver artımızı açalım. Haydi bismillah diyelim. Birer tane açacağım MyClub parasıyla şimdi arkadaşlar. Öncelikle şu topumuzu bir açalım. Ee, ikinci ikili sarı geçti. Üçüncü sarıda bastık. Altın top geldi. Kim geliyor bakalım. Parejo geldi. Tamam, ekledik. Dediğim gibi arkadaşlar buradan e, bir tanıtım yapmıştım zaten. Haftanın oyuncularından iki tane şimşekli oyuncu var. O da doksan bir overall'a kadar çıkan Van Dijk ve doksana kadar çıkan Lukaku. İki tane var. Şimşek çakarsa ikisinden birisi gelecek. Napoli'de de e, bayağı vardı. yedi oyuncunun beş tanesinde şimşek çakıyor. E, bakalım böyle. Ana hesaptan da buradan top açılımları yapacağım arkadaşlar ilerleyen günlerden. Haydi bismillah diyelim. Öncelikle haftanın yüz MyClub parası ödedik. Toplar dönsün bakalım. yüzde yetmiş üç siyah top bulma şansımız var. Şimşek ya Lukaku ya da Van Dijk, ikisinden birisi gelecektir. Sizler de kimleri buldunuz? Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. Top açılımı yaptınız mı? Bastım, şimşek çakmadı. Oyunda bug'a girdi. Bakalım kim geliyor? Oyun bug'a girdi. Şimşek çakmadı. Fekir geldi. En iyi üçüncü oyuncu diyebiliriz. Tabi Rakitic de var ama Fekir'in özellikleri de gayet iyi arkadaşlar. Bakın daha birinci seviyede özellikleri bu şekilde. Devam dedik. Şimdi bir tane de Napoli'den açacağım arkadaşlar. yüz MyClub parası ödedik. Dediğim gibi sizler de top açılımı yaptınız mı buralardan? Kimleri buldunuz? Yorumlarda belirtin bakalım arkadaşlar. Kimler kimi buldu?
Nerede basalım? Bütün toplar siyah. Bastım, şimşek çaktı. Bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Elon geldi. Gerçekten çok güzel özellikleri var. otuzuncu seviyede konsolda göstermiştim özelliklerini. Zaten, e, otuzuncu seviye ve max seviyelerinin videoları da gelecek arkadaşlar. E, top kazanması, savunma becerisi harika. Hızı yine harika. Müthiş bir oyuncu Elon bence arkadaşlar. Orta sahada tam bir dinamo. Dayanıklılığı doksan üçten başlıyor arkadaşlar. Herhalde max seviyesinde doksan dokuz olur. Bitmek bilmeyen enerjisi var. Güzel oldu Elon. Bu kadromuza şöyle de bir kısaca bir bakalım. Videomuzu noktalandıralım. Sizler de dediğim gibi kimleri buldunuz yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Vidal ama Vidal'i tahtından etti artık. Ee, ofansif orta sahaya da şunu şuraya alalım. Alamıyoruz. Yedeklerde Elon mu varmış? Aynen. Normal Elon varmış. Şunu şuraya alalım. Daha sonrasında buraya alalım. Tamam. Fekir'i de e, Griezmann'ın yerine alalım. Tamam. Şimdilik bu şekilde kalsın bakalım arkadaşlar. Siz dediğim gibi yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar kimler hangi oyuncuları bulmuş. Özellikle Lukaku'yu bulan var mı çok merak ediyorum. Bir sonraki P E S iki bin on dokuz mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.